Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Arkadaşlar bitirdim oyunu normalde. Ama herhangi bugün sadece arkadaşlar ayıları kurtaracağım. Ondan sonra da gizemleri çözeceğim. Bir tane daha ayı kurtarmam lazım ama o ayı nerede bilmiyorum. Oha, dört yüz doksan üç param var. Hemen bir şeyler alalım. O şunu açacağım. on tane birden. <laughs> Yuh. Aa, kafası, kafatasını ikinci level yapacağım. Kafatası. Lan kafatası en yukarılardaydı. Kafatası neredesin? Bak. Şu kafatası iki level.
Kar Vadisi'ndeki herkesi kurtarmışız. Ama çöldeki herkesi kurtarmadım. Kurtardım ya da. Hatırlamıyorum. Ay. Bir kişiyi kurtarmamışım. Bakalım o kişi kim? Çok merak. Ben herkesi kurtardım diye biliyorum aslında. Mesela kimi kurtarmamış olabilir ki? Öldürebilirim kimi? Herkesi kurtardım oğlum. Başka kurtaracak kişi yok. Vallahi cidden. Başka kurtar. Burası çöl tilkisi köyü. Aha. Ayı banlı. Aa, okuyamıyorum. Ya. Okusana. Çöl tilkisi köyü. Bana.
Abi kurtarmadığım kimse yok ki. Cidden yok. Anahtar burada. Boşuna reklam izlemek istemediğim için anahtarı almayacağım. Çünkü zaten ben onu kurtardım. Şuradaki. Abi kurtarmadığım kimse yok ki. Kimi kurtarayım başka ben? Hı hı. Burada bir gizem var. Aa şu ne lan? Kameraya niye zıplıyor? Bakın, bakın şimdi kameraya zıplayacak. Lan yok oldu adam. Oh kafam. Kameraya vurdu kafasını. Abi keşke Roblox Efe bizde olsa da Roblox'u açardık, beraber oyunlar oynardık ya. Keşke Efe olsaydı, beraber çözerdik bu durumu. Tamam. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bunun, bu heykelin illaki bir nedeni var vallahi. Çünkü şey oluyor bu, bakın şimdi. Bakın. Görüyor musunuz? Bunun burnu kırılıyor. Burada bir şey var hocam. Vallahi var.
Bu heykelde bir durum var ama ne işte onu görmüyorum. Bir de şunu nasıl alacağız? Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Şunu nasıl alacağız? Oradaki sandığı nasıl alacağız? Hmm. Arkadaşlar bu neden verilmiş söyleyeyim mi? Çünkü arabayla uçmamız için. Allah ben. Bak arabayla buraya gelip uçmamız lazım. Bence öyle bir şey. Bekle, bekleyin be. Hemen şimdi yavaşça, yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş ne demek biliyorsunuz inşallah. Atlamayı bilmiyor ki bu. Nereye atlanmıyorsa oraya atlıyor. Başarıyor bir şekilde. Hayır hayır hayır, gaz değil, gaz değil. Gaz, gaza basma. Oha zıpladım valla. Nereye uçacağım ben şimdi? E, buraya uçtum. E ne oldu şimdi buraya uçtuysam? Hiçbir şey. Acaba tam uçtuğumda arabadan çıkacak mıyım? Öyle bir şey olabilir yani. Zor bir şey çünkü bu. Nerede bakalım orası? Bak şurada. Hadi bismillah. Hadi yapıyoruz. Hayır olmadı. Uçamadım. Çok gitmeyeceğim. Şöyle şu kadar. Çok gitmeyeceğim. Şöyle şu kadar dedim. Uzaya uçuruyor. Düzgün gitsene. Lan oho. Oğlum nereye uçtu lan? Ve araba parçalandı. Oğlum nereye uçtu? Çok merak ediyorum vallahi. Nereye uçtu? Uzaya uçmuş ama. Adam mı? Adam değil mi?
<laughs> Buradan da çıkış var değil mi aslında buraya? Yok, buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. Burası mümin, buradan çıkış yok. Burası mümin, buradan çıkış yok. Ne diyor bakalım, çok merak ettim. Ne saçma bir şey bu. Kamuya giriş yasaktır, girilmez. Aynen. Abi tutun orayı, tutun tutun, niye yapmıyorsun? Bakın arkadaşlar, şöyle güneş olmadığı bir yerde bakın şöyle bir minik gözüküyor şurada. Aslında çok gözüküyor ama minik işte. Sonunda dışarı çıktığımız için çok mutluyum. Abi neden olmadı? Canım gitti boş yere. Abi zıplamıyor. Boş boşuna iki tane canım gitti. Ben ne yapacaktım burada ya? Ha. Şuraya gidecektim. Orada da bir şey yok ki doğru düzgün zaten. Bu gizem de yok yani. Boş boşuna koymuşlar oraya. Baksana boş böyle sadece. Ana! Lan gemiyi sürüyorum. Dur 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 bekle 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 bekle. Bekle bir. Kaç para istiyorsun? yüz yirmi beş. Lan kardeşim. Kardeşim. Merak etme, hiç merak etme, seni kurtaracağım. Kardeşimi kurtarmam lazım. Kafesi açabilmek için <clears throat> bu seviyede yüz elli akçeden en az yüz yirmi beşini toplamalısın. Abi ben ne nasıl toplayacağım o kadar? Aa dur dur dur, şu ne? Şuna şuna şuna. Ne merdiven.
O şu arkadaki ne peki? Sandık mı? Yok. Bu ne lan? Altın renginde. Altın renginde bir motosiklet. Ay motosiklet diyorum. Oğlum bu çok iyi. Çok hızlı bu. Yani benim can toplamam lazım hemen. Allah uçuyorum abi. En çok parayı nereden toplarım ona bakmam lazım benim şimdi. Benim amacım şu anda para toplamak. Uçmak serbesttir. Ya abi tam nasıl ucundan geçebiliyorsun ya? Sağ ol abi. Ben o gemiye çok dikkat etmemişim. Hı. Ben şu dükkanı. Gelsene buradayım. Gel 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 ha. Para para para. Allah'tan yüz yetmiş beş tane istemiyorum. Bana pere lazım. Burada ne var? Hiçbir şey. Para yok mu? Arkadaşlar <clears throat> maalesef süremiz yetmeyecek. <clears throat> Arkadaşlar abone ol buna gizli çıkartma buldum. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadarlık oldu. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. <clears throat> Hepinize bay bay. Görüşürüz.